Hatırlıyor musun lan kardeş? Biz Sübyan'dayken sigara içeceğiz diye gardiyana yakalanmıştık.
Bak hele ya. Benim ayağıma bir dünya dayak yedi. Bir kere konuşmadı ya. Helal olsun lan sana Kemal. Aslan gibi çocuksun.
Ne yapak kardeş, dostlarımızı mı satak?
Ben bir çay içeyim mi?
Eyvallah baba. Bak bir tane daha bile getir.
Getireyim abi.
Getir kardeş. Bak hele ya. Sanki sevgilisiyim amına koyayım. Niye öldürdün adamı?
Sorma emmi. İçki masasında. Adam işte götünü başını oynattı. Kalktı anamıza bacımıza sövdü. Millet için mi koruyoruz namusumuzu kardeş? Ben de yediremedim, soktum bıçağı.
Biliyorsun işte. Kediyi aslan yapıyor.
Al şunu yıka lan yavşak.
Ne bağırıyorsun kardeş? Sen kendini yıkasana. Elin ayağın tutmuyor mu? Bir delikanlıya yakışır mı başkasına yıkatmak?
Sen rahatına bak koçum.
Bak seni pis ederim ha.
Hayırdır beyler, problem mi var?
Yok bir şey başefendi. Kendi aramızda konuşuruz.
Geçin yerlerinize.